Buraya gelerek iyi bir şey mi yaptık? Buraya gelerek iyi bir şey mi yaptık? Tabii ki de iyi bir şey yaptık ya. Ben yeni bir yer buldum, işte burası ya. Kamp alanı. Eski kamp alanımıza geldik. O zaman tamam. Biraz oturalım. Ha, bu da kim ya? Ben bilim laboratuvarından ünlü Jack'im. Her şeyi yapabilirim. İsterseniz size ölümsüzlük iksiri bile yaparım. Oha be, o kadarı da çok fazla değil mi? Yo. O kadar. Ben bir keresinde tek e, serçe parmağımla yedi yüz bina yıkmıştım. Oo. Peki onların ihtiyacı var mıydı? Evet, çünkü onların doksan dokuz tane binası gerekiyordu. Ben de dedim ki madem ben de beş yüz bir tane, yok beş yüz bir miydi? Öyle bir şeylerde yık- Nerede kaldı ya patron? Of, saatlerce bekledim ya. Of. Şimdi burası benim yerim, tamam mı? Robotix hep beni burada bekliyor. Hemen açayım. Siz de gelin, tamam mı? Yoksa burada donabilirsiniz. Tamam. Tamam. Ha ha ha. Şimdi onun mekanını yıkacağım. Çünkü o beni görmedi. Ha ha ha. Ana, ana oradalar. Ana. Abi ya, burası çok iyi. Aa, Robotix burada ya. Aa patron, seni çok sevindim. Tamam ya. Burası benim laboratuvarım. Gelin de kapıyı kapatayım. Hiç. Oo, çok güzelmiş. Daha burası ilk yer yani. İşte bu can iksiri. İçerseniz ölümsüz oluyorsunuz. Vay be, çok iyiymiş. Evet, bu benim ustam hazırladı. Her şeyi çok iyidir ustamın. Evet. Şimdi bunu için ben içmesi, içmesi içerim de biraz garip durmuyor mu? Bütün iksirlerim benim garip duruyor. Mesela ölümsüzlük iksiri, yani bu. Garip. Benim başka bir iksirim var. O da garip yani. Ha ha ha, orayı yıkacağım. Bum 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 bum.
Dat. Alarm çalıyor. Alarm çalıyor. Çabuk. Ne oldu ya? Ben hemen bakarım ona. Bakarım, tamam mı? Tam. Son anda kurtulduk değil mi? Evet, evet. Evet. Yok ya, benim sesim değişmiş. Oğlum sen, senin ayarını yapmıştım. Dur bir tekrar bakayım. Dur. Dur. Şöyle. Heh, tamam şimdi oldu. Dat dat. Evet. Tamam ama o, o, o şeyimi, şeyimi yıktı. Bir de şu orada söylemeyi unuttum. Can iksiri sadece bir saatlik. Bir saati şu an senin doldu mu? Ee, şu an iki buçuk olmuştu değil mi? Hem o zaman doldu. Benimki de otuz dakika. O zaman sen burada atlasan bile ölmezsin. Hmm. Neyse. Ben kaptanlık o kaptana bakayım. Acaba o ne yapıyordur orada? Çok merak ediyorum. Ben de.